Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Öncelikle girmiş olduğumuz yeni yılımız herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Onu söyleyip videomuza başlayalım. Bugün boyunluk yapımını göstermek istiyorum sizlere. Atkı olarak da kullanabilirsiniz, boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Güzel bir model. Daha bitmedi benim bu. Ama hoşuma gitti, hemen çekip göstermek istedim. Bu benim biraz ipim kalın. altı numara şiş kullandım ben bunda. Şöyle göstereyim. altı numara. üç ve üçün katlarından oluşan bir model bu. Onun, onun için yani öreceğiniz atkı, bere, şal, boyunluk ne isterseniz yelek, hırka artık. Onların ilmeklerini ona göre ayarlarsanız güzel olur. Ben yine böyle vakit almamak için hemen bir ilmek attım. Bu ipim benim çok kalın değil. O yüzden dört numara bir şiş kullanıyorum. dört numara kullanıyorum. İlmekleri attım ben. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. üçe üç ve üçün katları olduğu için bu iki taneyi de yanlara birer tane vereceğim için on dört ilmek attım. Hemen başlayalım. Arkada bir sıra ters örüyoruz. Malum kış geçiyor, yani şiddetli geçiyor kimi yerlerde. Boyunluk, atkı da ihtiyaç oluyor, kullanılıyor. Gençler de seviyor. Bir sıra tersi gittim ben. Şimdi ön yüzüne geldik. Burada baştakini örmüyoruz. Örmüyoruz. Yanındaki üç ilmeği bir arada alıyoruz. Bir tane çıkarıyoruz. Şişimize bir tane doluyoruz. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. İlmeklerimizi çıkarıyoruz.
Yine aynı yanındakine üç ilmeği bir alıyoruz. Bir tane doluyoruz. Tekrar aynı yerden bir ilmek. Sonra ilmeklerimizi çıkardık. bir, iki, üç ilmeği beraber alıyoruz. Bir tane doluyoruz. Aynı yerden bir ilmek daha. Uzun salaş hırkalarda da güzel durur bu model. üç. Sondaki boş ilmeğimizi düz örüyoruz. Arka tarafta hiçbir işlem yapmadan sadece ters örgü örüyoruz. Yani ipimiz kendimize doğru. on üç, on dört ilmek. Çeviriyoruz. İnce iple bebek yeleklerinde, hırkalarında, hatta battaniyelerinde de uygulanabilen bir model bu. Yine aynı şekilde hiçbir şey yapmadan baştaki üç ilmeğimizi beraber alıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Tekrar aynı yerden bir tane daha alıyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi beraber alıyoruz. Aynı yerden bir tane daha çıkarıyoruz. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla örebileceği bir model. Atkı, boyunluk, berelerde, şal, etollerde güzel durur. Yine aynı şekilde arkada hiçbir işlem yapmadan sadece ters örüyoruz.
üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tersten gidelim. Yine tersini örüyoruz. Terste yine hiçbir şey yapmadan sadece ters örgü örüyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim ben size modelimizi. Burada daha belirgin. Bakın çok güzel duruyor. Ben bunu kaç ilmek başladım? elli yedi ilmek başlamışım. üç ve üçün katları dediğim gibi. Tabi biraz daha atkı olarak düşünürseniz şöyle ensiz de yapabilirsiniz. Artık o sizin ipinizin kalınlığına, inceliğine bağlı. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Benimki bu, bu şekilde böyle boyunluk olacak. Videolarımı izleyip beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. İzlemek ve abone olmak ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.